Diyeceksin.
Diye bağır.
6 diyeceksin.
Hadi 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 hadi.
6. 6. 6. Gol! Gol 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 gol. Gol gol gol. Zıpla. Gol. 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 Dayına bak. Dayına bak. 6. 6.
Lay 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 lay.
6. 6. 6. 6. Böyle yap oğlum.
Fenerbahçe.
Oley. Yap oley. Dayına yap. Oley. Oley.
1, 2,
6.
Altı altı yap.
3. Oley.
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 Hadi bir daha. Oley.
Hola.
Böyle yap. 6. 6.
Hadi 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 hadi.
6. Dayına yap. 6. 6. Böyle yap. Bak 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 böyle. 6. 6. 6. Göster.
Hadi parmakları yap.
Hadi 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 hadi.
Lay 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 lay.
Batu. La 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 la. Yap yap yap.
Fenerbahçe.
Hadi.
Lay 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 lay.
Hadi. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla.
Fenerbahçe.
Hadi.
Hadi zıpla oğlum.
Merhaba. Merhaba.
Yaba.
6. 6.
Hadi hadi.
6. Hadi göster. 6.
Dayına dayına dayına.
6.
Hadi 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 hadi.
6. 6. Dayına göster. 6. 6.
Hadi hadi.
Bağır bağır bağır. 6.
Hadi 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 hadi.
Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. 6. 6. 6. 6. Böyle yap. Oley. Oley. Hadi. Hadi. Oo. Hadi. Geliyor, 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 geliyor. Hadi. Oo. Gol. Gol, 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 gol. Gol. Hadi gol. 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 6.
Sen de bağır kızım yanında kardeşim.
Parmaklarını kas,
Batu.
Sen de bağır hadi gol gol gol
parmaklarını kas.
Böyle yap.
Fener gol gol
Parmaklarını kas.
Böyle yap.
gol bağır. Hadi.
6. 6.
Hadi hadi
6. Telefon yap. 6.
hadi hadi
6. 6 yap. 6. 6. Sen de yap.
hadi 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 hadi.
6. 6. 6. Hadi. Gol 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 gol. Gol.
Go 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 go.
Hadi. Oo.
Oley!
Oley. Oley. Hadi Batu Batu. Oley yap. Oley.
Lay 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 lay.
Oley. La la la. La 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 la.
Hadi zıpla.
Hadi. Zıpla zıpla. Oley. Batu. Şşt, Batu. 6. 6.
Hadi.
Böyle.
Yok abi videoyu koyamazsın abi sen.
Bitti, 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 bitti.
<laughs>
Bitti yap. Bitti. Hoppa bitti.
Yaren de Yaren de.
Yani hadi kızım sen de.
Ya hoş geldin de. Merhaba.
Sen de bitti yap kızım.
Hadi sen de yap. Merhaba.
Hadi.
Hadi hoppa bitti.
Bitti. Bitti.
Böyle yap bak bak.
Ama bitti.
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 6.
Yeni çıkartıyor.
6. 6. 6.
Hadi oğlum formayı tribünlere salla.
6. Bitti.
Bitti.
Buraya yap.
Salla tribünlere doğru.
Bitti yap.
Bitti.
6.
Hadi.
Böyle yap. 6.
Bunu da aç. 6.
Altı.
Bizimki yoruldu artık. Formayı çıkarttı.
Salla salla formayı salla.
Salla. La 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 la. Formanı salla. La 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 la.
Salla çocuğum.